Sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde dokuzuncu sınıflarımızın onuncu haftasının konu ve kazanımını işleyeceğiz. Yani Orta Çağ'daki siyasi yapılar konusuna bakacağız. Ders kitabımızın sayfa yetmiş iki ve yetmiş beş aralığında konuyu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü üniteye geçiyoruz artık. En son ikinci ünitenin değerlendirme sorularını beraber çözümlemiştik. Şimdi bugünün konusu Orta Çağ'da dünya. Yani o e, Roma İmparatorluğu'nun kavimlerin göçüyle beraber ikiye ayrılması ve özellikle Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Batı Roma topraklarında artık merkezi krallıklar yerine küçük küçük devletçikler dediğimiz feodalite yani derebeylik sisteminin ortaya çıkması, bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Orta Çağ'da devlet ve toplum ve Orta Çağ'da neler oldu yan başlığımızda devam ediyoruz. İlk çağda Avrupa'nın emniyetini, huzurunu, güvenliğini, düzenini sağlayan bir devlet vardı arkadaşlar. Bu devletin adı Roma İmparatorluğu'ydu. Ve Roma İmparatorluğu'nun toprakları da geniş topraklara yayılmış bir imparatorluk olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Milattan sonra üç yüz yetmiş beş yıllarında başlayan kavimler göçü sonucunda Roma İmparatorluğu uğradığı saldırılar sonucunda ikiye ayrılacaktır. Yani Batı Roma ve Bizans dediğimiz Doğu Roma İmparatorluğu diye. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz ki şu bölgedeki Orta Asya'dan Türklerin batıya doğru ilerleyişi, yani Hun Türklerinin batıya doğru ilerleyişi ve Karadeniz'in kuzey ve Doğu Avrupa'da yaşayan barbar olarak adlandırılan kavimler Türklerden korkup kaçacaklardır ve Roma İmparatorluğu topraklarına saldıracaklardır. Ve bu olay, yani kavimler göçü olayı Roma İmparatorluğu'nu merkezi krallığın ikiye ayrılmasına sebebiyet verecektir. Unutmayın, buradaki barbar kavimleri Türkler değildir. Türklerin önünden kaçan Ostrogotlardır, Vizigotlardır, Vandallardır, Burgondlardır, Saksonlardır, Angıllardır, Franklardır arkadaşlar. Yani bir daha söylüyorum, barbar kavim olarak adlandırılanlar Hun Türkleri değildir. Türklerin önünden kaçıp Roma topraklarına saldıranlara barbar kavmi denmiştir. Bunlardan Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı yılında yıkılacaktır ve bu olay Orta Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edilir bazı tarihçiler tarafından.
Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasında da özellikle arkadaşlar Avrupa'ya gidip orada devlet kurmuş Avrupa Hun Devleti'nin etkisi vardır. Özellikle Avrupa Hun Devleti'nin lideri Atilla Avrupa tarafından Tanrı'nın kırbacı ya da kamçısı olarak adlandırılmıştır. Yani özellikle papalık şöyle bir şey demiştir. Biz nasıl bir günah işledik ki Tanrı bizi Atilla gibi bir adamla cezalandırıyor demiştir. Yani Avrupa Hun Türklerinin saldırıları sonucunda Batı Roma İmparatorluğu yıkılma sürecine girecektir. Ve bu merkezi krallığın topraklarında da ufak ufak e, gücünü topraktan alan, işte şatolarda yaşayan, şövalyeleri olan derebeyliği dediğimiz feodal düzen Avrupa'nın Orta Çağ'da damgasını vuracaktır arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han'ın bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethederek Doğu Roma dediğimiz Bizans İmparatorluğu'na son vermesiyle de Orta Çağ kapanmıştır. Yaklaşık bin yıl sürmüştür arkadaşlar. Bakın görün, e, Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Orta Çağ başlıyor. Yani kavimler göçüyle başlıyor. Yani Türkler başlatıyor aslında. Yine Türklerin yani Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetmesiyle de Orta Çağ kapanıyor. Yani çağ açıp çağ kapatan olayları burada biz Türkler gerçekleştirmişizdir diyebiliriz. Orta Çağ'da meydana gelen gelişmeleri şöyle bir kısa olarak geçelim. altı yüz elli bir yılında Sasani Devleti'nin İran'da yıkılması, yedi yüz on birde Vizigot Krallığı'nın sona ermesi, binlerde İslamiyet'in Hindistan'da yayılmaya başlaması, bin elli dörtte Katolik Ortodoks bölünmesi, yani Avrupa'da Hristiyanlık ikiye ayrılıyor mezhepsel anlamda. bin yüz doksan altıda Moğol İmparatorluğu'nun kurulması, bin iki yüz on beşte çok önemli bir olaydır, Magna Carta'nın İngiltere'de ilan edilmesi, bin iki yüz yirmi yedide Moğol İmparatorluğu'nun parçalanması, bin iki yüz doksan beşte İngiltere'de parlamenter sisteme geçilmesi, yani meşruti krallığa geçirilmesi, bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yıllarında Yüzyıl Savaşları'nın İngiltere ve Fransa arasında yaşanması ve bin üç yüz kırk yedi ve bin üç yüz elli bir yıllarında da Avrupa'da salgın hastalık olan vebanın görülmesi Orta Çağ'da meydana gelen genel itibariyle gelişmelerdir. Şimdi Orta Çağ'da önemli siyasi yapılara bakalım arkadaşlar. Hani hangi devlet nerede otorite kurmuş? Mesela İran topraklarında Sasani Devleti'ni biz burada görüyoruz. Yine Çin her zamanki olduğu yerde. Sonra Doğu Roma dediğimiz Bizans İmparatorluğu var arkadaşlar. Bakın İspanya tarafında Vizigot Krallığı var. Burada Franklar var ve Almanlar, Alamanlar var. Yani tek tek şimdi Orta Çağ'daki önemli siyasi yapılara bakalım.
Bir, Avrupa coğrafyasında kim var, kimler var, neler yapmış? Orta Çağ öncesinde Batı Roma İmparatorluğu diye bir devletimiz vardı. Ve burada yani Batı Roma İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde İtalya coğrafyası bulunuyor. Galya dediğimiz Fransa toprakları bulunuyor. İspanya toprakları bulunuyor. İşte Kuzey Afrika dediğimiz Fas, Tunus, Cezayir ve Trablusgarp toprakları bulunuyor ve Batı Akdeniz'deki adalar yine kimin kontrolü altındaydı? Batı Roma İmparatorluğu'nun kontrolü altındaydı. Ayrıca Macaristan ve Hırvatistan coğrafyası da yine arkadaşlar Batı Roma sınırları içerisindeydi ve bu devletin Doğu Avrupa'daki sınırını ise o meşhur nehir olan Tuna Nehri çizmekteydi. Romalılar Tuna Nehri'nin ötesindeki topluluklara da barbar kavimleri olarak adlandırmışlardır diyeceğiz. İmparatorluk yıkıldıktan sonra bu kavimler Vizigotlar, Galya yani Fransa ve İspanya'yı ele geçiriyor. Burgonlar Ron Vadisi'ne yerleşiyor. Frank ve Almanlar da Galya'nın kuzeydoğusu yani Fransa'nın kuzeydoğusunu paylaşıyorlar. İspanya üzerinden Kuzey Afrika'ya geçen Vandallar ise Kartaca'da buldukları güçlü donanma sayesinde Orta ve Batı Akdeniz'e de hakim olmuşlardır. Burada bir e, resim var arkadaşlar. Bu bir Frank savaşçısını gösteren temsili bir resimdir. Barbar kavimler Orta Çağ başlarından itibaren birbirleriyle sürekli mücadele etmişlerdir. Bu mücadeleden güçlenerek çıkan kavimlerden Gotlar Güney Avrupa'ya hakim oldu. Franklar ise bugünkü Fransa topraklarında kendi krallıklarını kurmuşlardır. İkincisi B kısmı Doğu Roma dediğimiz Bizans İmparatorluğu arkadaşlar. Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla üç yüz doksan beş yılında kurulan ve Orta Çağ boyunca varlığını sürdüren Doğu Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans'ın başkenti Konstantinopolis yani İstanbul'dur arkadaşlar. Balkan ülkelerinin yanı sıra, yani şurada gördüğünüz Balkan ülkelerinin yanı sıra Anadolu coğrafyası, Suriye coğrafyası, Filistin coğrafyası, Mısır coğrafyası Doğu Roma İmparatorluğu'nun sınırları içerisindeydi. Ayrıca Girit Adası'yla Kıbrıs Adası da yine arkadaşlar Roma'ya aitti. İmparatorluğun doğu sınırını buradan geçen Fırat Nehri belirlemekteydi diyeceğiz arkadaşlar. Peki Orta Asya'da, Orta Çağ Avrupa'sında ya da Orta Çağ'da, Orta Asya'da kimler vardı?
İlk çağın sonlarına doğru Asya'nın güçlü devletlerinden biri olan ve Türk tarihinin ilk büyük devleti olan Büyük Hun Devleti'nin dağılmasından sonra bu kıtanın doğusunda üstünlük kimin eline geçiyor arkadaşlar? Çin'in eline geçiyor. Hunların bir bölümü Maveraünnehir bölgesine ne yapıyorlar? Yerleşiyorlar. Maveraünnehir de arkadaşlar nehrin ötesi anlamına geliyor. Bir süre sonra burada Eftalit dediğimiz yani Akhunlar adıyla Türkler yeni bir devlet kuruyorlar. Şurada gördüğünüz Akhunlar Devleti kuruluyor. Orta Asya'da Hunların siyasi varlığını kaybetmesinden sonra ortaya çıkan boşluğu Avar İmparatorluğu ne yapmıştır arkadaşlar? Doldurmuştur. Bu devlet Çinlilerin Juan Juan dedikleri Avarların göçebe kavimleri birleştirmesiyle kurulmuştur. Unutmayın arkadaşlar, Avarlar hem Orta Asya'da devlet kurmuşlardır hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Avar İmparatorluğu'nun varlığı eskiden Göktürk dediğimiz şimdi Köktürk olan Hakanlığın ortaya çıktığı altıncı yüzyılın ikinci yarısına kadar da devam etmiştir. İkinci bir başka başlığımız Sasaniler. İran coğrafyasında özellikle varlık göstermişlerdir. İran, Irak civarında. Doğuda Akhunlarla, batıda ise Bizans dediğimiz Doğu Roma İmparatorluğu'na karşı mücadele içerisine girmişlerdir. Not olarak da arkadaşlar Orta Çağ'da e, Afrika kıtasında dünya tarihini etkileyecek güçte bir devlet yoktur. Fakat kıtanın başlıca siyasi gücü Habeşistan Krallığı olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü konu başlığımız siyasi yapıların meşruiyet kaynağı. Yani yönetici e, yönetme yetkisini kimden aldı sorusuna cevap. Orta Çağ'da Avrupa ve Asya'da devletlerin meşruiyetlerinin kaynağı genelde din olmuştur. Yani ben burada yöneticiyim, bana bu vazifeyi Tanrı vermiş anlayışı vardır. Yöneticilerin devletin tanrısal bir kurum olduğunu, Tanrı'nın isteğiyle kurulduğunu, kendilerinin ise Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileri olduğunu söylemişlerdir. O zaman genelde yöneticiler varlıklarını, meşruiyetlerini Tanrı'ya, tanrısal dine dayandırmışlardır diyebiliriz. Orta Çağ'ın ilk dönemlerinde Germen kavimleri tarafından kurulan krallıklarda durum farklıydı.
Bireysel, yani bireyler arasındaki ekonomik farklılıkların olmadığı bu Germen kavimlerinde eşitlik anlayışına ait bir toplum yapısı görülmüştür. Halk tarafından seçildiği için halk kralları adıyla anılan Germen kralları sınırsız yetkiye sahip değillerdi. Yani kral yönetme yetkisini halktan almıştır ve kime karşı sorumludur? Yine halka karşı sorumludur Germen kavimlerinde diyeceğiz. Germen krallarında meşruiyetin kaynağı halkın yerini zaman içerisinde kiliseye bırakacaktır. Bak onlar da yavaş yavaş dine doğru bir dönme vardır. İktidarın Tanrı'dan kaynaklandığını söyleyen kilise, yeryüzü hakimiyetinin Tanrı tarafından Papa'ya verildiğini savunmuştur. Roma Katolik Kilisesi'ne göre adaletli bir yönetim için Hristiyanlık dininin esaslarına uygun bir devlet ve toplum düzeninin kurulması gerekiyordu denilmiştir arkadaşlar. Frank Kralı Clovis kilisenin kitleler üzerindeki gücünü fark etti ve bundan yararlanarak bir hükümdar oldu arkadaşlar. Özellikle bakın Frank Krallığı da o dönemde güçlü bir krallık. Bu e, Kral Clovis Katolikliği seçecek ve kiliseye bağlılığını gösterecek. Roma kültürüne bağlı Hristiyan halk ve din adamlarının desteğini alarak da hükümdarlığını güçlendirecektir. Kendisinden sonra gelecek olan Frank kralları da aynı politikayı izlemiştir ve kiliseye bağlı oldukları itaat altına alan, alarak insanları sınırlarını genişleteceklerdir. Böylece Frank Krallığı Orta Çağ'ın Avrupa'sının en güçlü devletlerinden biri haline geliyor. Neyin desteğini alarak? Dinin desteği, yani Hristiyanlığın, yani kilisenin desteğini alarak Frank Krallığı Orta Çağ'da güçlenmiştir diyebiliriz. Alman imparatorları da meşruiyetlerinin kaynağını nereye dayandırıyor? Yine kiliseye dayandırıyor. Kral Şarlman sekiz yüz yıllarında Papa tarafından Kutsal Roma Germen İmparatorluğu olarak kutsandı ve Papa'nın elinden de ne giydi arkadaşlar? Tacını giydi. Bakın bu önemli. Çünkü sınırlarınız içerisindeki insanlar kimi dini olarak lider görüyor? Papa'yı. Eğer siz or- oranın kralı olmak istiyorsanız kimin elinden taç giymeniz lazım? Papa'nın elinden taç giymeniz lazım. O zaman Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin ciddi anlamda gücü vardır diyeceğiz arkadaşlar. Doğu Roma dediğimiz Bizans İmparatorluğu'nda da durum değişmiyor. Yani yine imparatorlar meşruiyetlerinin kaynağını dinden almışlardır. Kilise tarihçisi Panayotis Christo'da dediği gibi Bizanslar yeryüzündeki imparatorlukların Tanrı'nın krallığının bir görünümü olduğuna inanmışlardır. Yani yine meşruiyetin kaynağı Bizans'ta da değişmemiştir. Müslümanlara bakalım. İslam dünyasında da yönetme etkisinin meşruiyet kaynağı yine nedir arkadaşlar? Dindir. Dört halife döneminden sonra kurulan Ümeyyeoğulları sülalesinin kurduğu Emevi Devleti'nde hükümdarlar Allah adına hareket ettiklerini göstermek için halife unvanını kullanmışlardır. Ve Emevilerden sonra Haşimoğlu sülalesinin kurmuş olduğu Abbasi halifeleri de Allah'ın yeryüzündeki temsilcileri olduğunu söyleyip milletleri bir arada tutmaya çalışmışlardır. O zaman İslamiyet'te de bu değişmiyor. Yani Allah tarafından ülkeyi yönetme ve fethetme yetkisini aldığına inanç. Yani Türklerde de buna biz kut inancı diyoruz. İran ve Orta Asya'da kurulan devletlerde de yine yöneticiler meşruiyetini geleneksel olarak neye dayandırmışlardır? Dine dayandırmışlardır. İran'da hüküm süren Sasani Devleti'nde Kral Zerdüştlük, ateşe tapanlar yani, dininin simgesi olan kutsal sayılan ateşin koruyucusu olarak kabul edilmiştir. Orta Asya Türk devletlerinde halk ülkeyi yöneten hakana yani lidere bu yetkinin gök tanrı tarafından verildiğine inanmıştır ki biz buna kut anlayışı deriz arkadaşlar. Çin'de de daha ileri gitmişler. İmparatorlarına ne demişler? Tanrı'nın oğlu demişlerdir diyerek onuncu hafta dokuzuncu sınıf tarih dersinin konusunu bitiriyoruz arkadaşlar. E B A ve okulumuzun ve şahsi YouTube hesaplarından size bu videoları ulaştıracağım. Unutmayın, sevdamızda, davamızda siz ülkenin geleceğisiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.